Selamünaleyküm arkadaşlar. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun inşallah. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Fiat Egea Lounge arabası hakkında fiyatları hususunda biraz detaylı bir bilgilendirme yapacağız inşallah. Güncel fiyatları nelerdir? Kampanyalı fiyatları nedir ve satış fiyatı nedir? Bunlara değineceğiz. Motor seçeneklerini anlatacağız. Sormak istediğiniz sorular olursa kesinlikle yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız inşallah. Kanalımıza abone olarak da bizlere destek olursanız çok teşekkürler arkadaşlar. Şimdiden başlayalım bakalım videomuza. Öncelikli olarak aracımız Fiat Egea Lounge paket 1.4 benzinli motor seçeneğiyle sunulan benzinli Egea Lounge arabamız arkadaşlar. Ön konsepti incelediğimiz zaman krom detaylar bizleri karşılıyor. Gündüz led farlarımız mevcut. Fiat logosunun altında piyano bilek bir detay mevcut ve sis farlarının çevresinde krom detaylar bizleri karşılıyor. Bu araba hususunda bana soracak olursanız aracın ön ve arka tarafında bulunan bu sivriltmeler ve arka kısımdaki bagaj kapağının üst tarafı bence birazcık daha farklı bir tasarım olarak sunulsaydı daha geniş bir hacimli araç gibi gösterirdi aracı. Burnun sivriltmesi daha çok aşağı baktığı için farklı bir süs vermiş arabaya. Bu süs Fiat Egea Easy'de daha çok belli oluyor ve bunda olmazsa da sivri burunlu bir imaj bizleri karşılıyor. Fakat bu Fiat logosu birazcık daha yükseltilseydi daha farklı bir görüntü bizleri karşılardı arkadaşlar. Şimdi yan taraftan arabayı gösterdiğimiz zaman şurada görmüş olduğunuz gibi LED farlar bizleri karşılıyor. LED teknoloji zaten burada LED teknoloji olarak belirtilmiş. Şimdi bu aracın birkaç kusuru mevcut. Bu bütün Egea'larda olan bir durum. Şu fabrikasyon olarak görmüş olduğunuz gibi burada bir sıkıntı var boyasında. Bu birbirine oturtulurken böyle bir durum söz konusu. Ben bunu birkaç defa bayiye götürdüm. İşte böyle bir durumun olduğunu söyledim ve bana evet bütün Egea'larda olduğunu tek tek gösterdiler. Ben de bilmiyordum, öğrenmiş oldum. Bu gibi durumlar Egea araçlarında söz konusu arkadaşlar, bilginiz olsun. Aracın jant lastik ebatı olarak 17 inç elmas kesim alaşımlı çelik jantlar mevcut arkadaşlar arabada. Güzel büyük bir jant lastik ebatı bizleri karşılıyor. Arka tarafta koruma makam süsü gibi verilmiş cam filmleri mevcut. Bagaj kapağımızı açtığımız zaman görmüş olduğunuz, demiş olduğum nokta bu bagaj kapağı birazcık daha tasarım olarak değişebilirdi. Sonuçta 2023 model bir arabada daha tasarımı farklı yapabilirlerdi. Ön tasarım farklı ama bagaj kapağının tasarımı da 2015 ile aynı. 550 litre bir bagaj kapasitesi bizleri karşılıyor arkadaşlar. Çok geniş ve büyük bir bagaj kapasitesi bu. Ailevi kullanımlara göre bence oldukça yeterli bir bagaj kapasitesi. Şöyle yan taraftan çekerek aracı biraz detaylı anlatım yapalım inşallah. Yan taraftan çekerken arkadaşlar arabamızı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi ben aracı aldığımdan sonra ön taraflara da ufak bir film yaptırdım. Numarası birazcık daha düşük ama koyu bir film. Arkayla önü birbiriyle yakalaması için böyle bir yaptırımda bulunduk. Jantlarımız arabayı gösteren hususlardan bir diğeri. Fiyatlar konusunda arkadaşlar şimdi içten de bir konsept verelim ve fiyatlarına değinelim inşallah. Şöyle açtık arabamızı. Bakın görmüş olduğunuz gibi geniş bir iç hacim bizleri karşılıyor. Şöyle. Koltuklarımız kumaş. Kumaş bir tasarımı mevcut koltukların. Ön taraf işte kapı kolları, kapı içleri, işte krom detay, ufak bir deri süsü verilmiş kapı içlerine vesaire. Şöyle direksiyon simidimiz, işte double ekranımız, vites vesaire burada bizleri karşılıyor arkadaşlar. İç hacim olarak gayet geniş ve yeterli bir araba. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Fiyat hususuna değinelim. Şimdi önemli nokta fiyat hususu. Bu araç ailevi kullanıma uygun tasarlanmış geniş hacimli bir araba. Fakat fiyatı nasıl? Buna değinelim. Arkadaşlar araba 1.6 ve 1.4 seçenekleriyle 2025 GSR paketi olarak satışa sunuluyor. Fiyat noktasında Yüksek bir fiyat baremi mevcut. Lounge 1.4 1 milyon 350 bin lira. İndirimli fiyatının 1 milyon 234 bin lira olması gerekiyor. 1.6 Lounge ise tabi bu Urban, Easy. Easy mesela 1 milyon 100 bin lira ve kampanyalı 1 milyon olması gerekiyor arkadaşlar. Urban'da Urban ve Lounge arasında 100 bin lira bir fiyat farkı var. O da 1 milyon 134 bin lira olması gerekiyor kampanyalı satış fiyatı Urban'ın. Araba geniş, yeterli, kullanıma uygun tasarlanmış bir araba. Sormak istediğiniz sorular, aklınıza takılan konular olursa eğer elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi arabanın iç kısmını biraz anlatalım. Fiyat noktasına biraz değinmelerimizde bulunduk. Arabanın ön kapı içi bu şekilde. Arka kapı içine tekrardan bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arka kısım tekrardan gösterdiğimizde bu şekilde arkadaşlar, geniş bir kapasite bizleri karşılıyor. Evet, böyle baktığımız zaman da direksiyon simidi, double ekran, işte vites topuzu vesaire burada. Güzel, geniş bir araç arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Şimdi bu ormanlık bir yerdeyim. Kapıyı açtıkça da içeri böcek möcek kaçıyor. O yüzden de kapatıyoruz. Şöyle bu Uconnect uyarısı, Uconnect bağlantısıyla arkadaşlar <laughs> uzaktan arkadaşlar arabayı takip edebilirsiniz. Bu güzel bir özellik. Takip hususunda şöyle söyleyelim sizlere. İşte araba kaç kilometrede, bakım metrajı kaç, kaç kilometrede bakıma girecek. Bu gibi hususlara erişim sağlıyorsunuz arkadaşlar. Söylemiş olduğum gibi şimdi şu araçlar biraz hızlı geliyorlar. Söylemiş olduğumuz gibi arkadaşlar hususlar bu şekilde. Onun haricinde değineceğimiz birkaç noktada şöyle. Bu cam filmleri dışarıdan içeriği göremiyorsunuz ama içten dışarıyı çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Arkada bir USB çıkışımız mevcut. Ben şunlara değineceğim. Alınıp alınmama noktasında. Arabanın fiyatı arkadaşlar ben aldığımda daha uygundu. Biraz daha yukarı çekilmiş. Yani 1 milyon 350 bin lira büyük bir fiyat farkı. 1 milyon 350 bin lira büyük bir para. Yani 1.4 Launch'a 1 milyon 350 bin lira bilemiyorum yani. 1.6'sına da bilemiyorum. O da 1,5 milyon, 1 milyon 600 bin liralara tekabül ediyor. Yani büyük para bunlar. Bu hususa alma noktasına gelirsek, hani alınma noktasında bu paralar verilir mi düşünmek lazım.
Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Uzaktan bir çekim yapacağım arabayı. Uzak görüntüsü nasıl, bunlara da bir değineceğiz. Şöyle. Şöyle uzaktan da arabamız bu şekilde duruyor. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hatta şu açıdan da bir çekim yapalım. Biraz geniş bir açı olsun. Ya makyajlı olarak bence güzel bir araç. Sadece biraz daha özellikle ve malzeme kalitesiyle donatılsaydı daha farklı olabilirdi. Yani Egea deyip insanlar biraz küçümsüyor noktasına değinilebilir. Ha bu noktada işte birazcık daha iyileştirmeye gidilse kasa olarak güzel. Sadece yandan görünümü çok hoş bu arabanın. Jantı vesaire. Arka ve ön tarafta bir iyileştirilmeye gidilse çok daha güzel olur. Büyük ihtimalle ön taraftaki o sivriltme noktası hız kapsamında. Arka tarafı da hiç daha o konsepte değinilmemiş. Yani arka 2015'ten bu yana süre gelen bir tasarım içerisinde. Ona da bir değinseler bence daha güzel ve hoş olur. Allah'a emanet olun, sevgi ve sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın inşallah.